Bu sırtımdaki şey ne ya? Çok ağır valla. Bir de sürekli ötüp duruyor. Kim taktı bunu sırtıma? En son kreşte arkadaşlarla oyun oynuyorduk. Ne oldu birden anlamadım. Burada bir sürü bir şeyler görünüyor. Görev mi yapacağız yoksa? Tamam yani görevleri yaparız da biz asıl neden kaçıyoruz? Allah! Oğlum nereye geldik? Sanırım bir bebekten kaçacakmışız arkadaşlar. Neyse ya, hadi o zaman biz hızlıca videoya geçelim. Tabii siz de videoya geçmeden hemen önce bu videoya like atıp kanalıma abone olup bir de bildirimleri açmayı sakın unutmayın, tamam mı? Ben de o sırada bir puzzle parçasını bulup yerine yerleştirdim bile. İşte yapmamız gereken görevler burada. Bu görevlerin hepsini tamamladıktan sonra kaçabiliyoruz sanırım. Baksanıza beşik falan sallanıyor kendi kendine. Vallahi burası çok korkunç bir yer. Bu arada bir tane de halka buldum. Onu da yerleştirdim hemen. Şimdi bu elimdeki oyuncağı oyuncak kutusuna götürmem lazım. Ama önce şu bir tane daha halkayı yerleştirelim. Sanırım iki tane halka kaldı. Buldukça getireceğiz artık. Bir de bir puzzle parçası buldum. O da şu taraftaydı sanırım. Ya bu bebek de ortalarda dolanıyor. Umarım yakalanmayız. Telsizden bebeğin sesini duyuyorum. Allah oğlum. Bebek buradaymış ya. Kanki niye söylemiyorsun? Allah yakalanıyordum az kalsın. E, çok da tırstım. Neyse son anda yırttık. Gitti galiba. Bu arada daha hiçbir görevi tamamlayamadık ya. Hepsi yarım yamalak duruyor. Şu oyuncak kutusunu bir türlü bulamadım. Hemen götürüp bunu atmam lazım. İşte buradaymış. Tamamdır. Sanırım oraya da bir iki tane oyuncak kaldı. Anam bebek yakaladı yine birisini. Umarım gelmez bu tarafa doğru. İyice çıldırmış görünüyordu valla, kıpkırmızı olmuştu. Bu arada şuradaki odaya bakmamıştık galiba. Bir girip bakalım ne varmış. Aa, burada bir tane daha görev var. Ama bunun ne olduğunu tam olarak anlamadım. Üstünde değişik renkler falan var. Önce kendisi bir şeylere basıyor, sonra bizim yapmamızı istiyor galiba. Şöyle tekrardan basıp bir anlamaya çalışacağım. Allah Allah, bu renklerin aynısı yok ki burada ya. Bir daha basıyorum. İki tane yeşil, bir tane sarı. Vallahi iyice kafam karıştı ama ben bu oyunu çözeceğim. Şimdi bir kere daha basıyorum. Bir tane o, iki tane bu yanıyor, sonra bu. Sanırım bastığı yerlere basacağız. Tamam ya, şimdi oldu. İşte puzzle'ı tamamladık. E, bu arada diğer arkadaşlarım da bir görevi daha tamamlamış. Geriye kaldı beş tane görev. Şimdi bu görevlerin parçalarını bulmamız lazım. Bir de elektrik bağlantısı varmış. Bu görevi de yapalım gelmişken. Sanırım bu en kolay görevlerden birisiydi. Bu arada mavi bir anahtar buldum. Ona bebek!
Ya bu ne oğlum ya? Bildiğiniz ruha dönüştüm. Vallahi ben hiç böyle bir şey beklemiyordum. Bütün görevleri tamamlayıp kaçmayı başaracaktım. Umarım arkadaşlarım başarabilir. Bu arada ruh olsak bile görev tamamlayabiliyoruz arkadaşlar. O yüzden elimizden geleni yapacağız. Tabii ruh olmanın güzel yanı da bebeğe yakalanmıyor olmamız. Her yere de tuzak koymuş ya. Şu puzzle hala tamamlanmamış. O yuvarlak parçayı bulmam gerekiyor. Nerede olabilir ki? Şu kızda da anahtar var bir tane. Yeşil renkli anahtar. Burayı açıyor mu acaba? Keşke bir deneseydin kanki. Tamamlanmış göreve bakıyor orada ya. Neyse ben en azından şu unicornları falan da bir toplayayım değil mi? Burada bir tane daha anahtar var. Bu da mavi renkli ama ben yine de bir az önceki kapıya denemek istiyorum. Sanırım buradaydı o kapı. Evet işte burada. Ya bu kapıyı açamıyoruz. Acaba bunun kilidi nerede olabilir? Bebek de meydanda dolanıp duruyor ha, tipe bak. Neredeyse bir buçuk dakika kaldı ama daha üç tane görev yapılmamış ya. Nasıl tamamlayacaklar hiç bilmiyorum. Zaten iki kişi kalmışlar. Bu harf yerleştirme görevi de yapılmamış. Ama ben ruh olduğum için sanırım bu harfleri yerleştiremiyorum ya. Çocuklar neredesiniz? Gelin de şu görevi yapın hadi. Bunu yaptıktan sonra iki tane kalıyor zaten. Ama vallahi da yapamıyorum ya. Ben en iyisi gideyim de şu mavi kilidi bulmaya çalışayım bari. Zaten yaklaşık bir dakika falan kaldı. Kesin bitiremeyecek bunlar görevi. Şu şeytan bebek karşıma çıkmasaydı böyle olmayacaktı. Al işte onlar da öldü ya. Bu oyunu şeytan bebek kazandı. Ama bir sonraki oyunu kesinlikle vermeyeceğiz. Şimdi şuradan hemen birazcık elmas alalım. Elmas alalım ki öldüğümüz zaman tekrar doğabilelim. Vallahi gidiyor yüz elli Robux'um ya. Verdim gitti. Neyse bu oyunu kazanmak uğruna her şeyi yapabilirim. Şimdi bu alanda birazcık bekleyeceğiz. Tabii o sırada alıştırma yapabiliriz. Bakın arkadaşlar bu görevler nasıl tamamlanıyor. Hepsine tek tek bakın, tamam mı? İşte geldik. Hadi bakalım gençler, göreyim sizi. Bir şey olduğu zaman telsizden ulaşmayı unutmayın, tamam mı? Vallahi ben bir tane oyuncak bularak başladım. Hemen oyuncak kutusunu bulmam lazım. Ya da şu harf yerini tamamlayabiliriz. Bunu daha önce kimse yapmamıştı. Ve tamamladık. İşte bu kadar. İki görev bitti bile. Vallahi çok hızlı hareket ediyoruz. Oyuncak kutusu da buradaymış. Hızlıca oyuncakların hepsini bunun içinde toplayalım. İki tane koyduk. Şu dışarıda bir tane daha vardı sanırım. İşte burada. Onu da koyalım. Ve sanırım iki tane de oyuncak kaldı. Onlar nerede acaba ya? Bebek de gelmeye başladı. Arkamda mı yoksa? Anam vallahi bakamıyorum, çok tırstım şu anda. Tamam kaçtım herhalde. E, şunu alayım. Bebek görünmüyor şu anda. Puzzle'ı tamamlayan bir kız var. Bu arada iki kişi yakalandı bile arkadaşlar. Hatta üç oldu.
Oğlum bak dört kişi kaldık, bu işin şakası yok. Bak zor görevleri ben hallediyorum, tamam mı? E, bunu yapmışsınız zaten. Bir tane daha bitti. Üç tane görev kaldı. Gayet iyi gidiyoruz. Buradaki görev de bitmiş. Şu unicorn'u alalım. Diğer görevler nerede ki ya? Birkaç tane parça eksik galiba. O parçaları hızlıca bulmamız lazım. Bu arada bir önceki haritadan daha farklı bir haritadayız. Galiba burası bir öncekine göre birazcık daha zor. Şu odaya girmiş miydik? Vallahi iyice kafam karıştı. Puzzle görevi tamamlanmış zaten. Burada başka bir şey görünmüyor. Bu eksik parçaları da bebek mi alıp kaçırdı, ne yaptıysa hiçbir yerde yok ya. Telsizden de ötüp duruyor. Vallahi da buldum bir tanesini. Bunlar neredeydi ki ya? Halkaları geçeceğim yeri bulmam gerekiyor. Burada değil. Al işte bir kişi daha yakalandı. Kaldık üç kişi. Tamam, sıkıntı yapmayacağız, stres yapmayacağız. Küpü buldum. Hızlıca küpü yerleştireyim, onun yeri burası zaten. Tamam, bir görevi daha hallettik. Kaldı iki tane görev. Oğlum buraya halka bırakmıştım ben. Kim aldı halkayı? Ya alıp götürmüş birisi ya. Aha, bir şey buldum da. Bu emziğe benziyor. Ama emzik görevler arasında yoktu. Acaba bebekten kaçmak için mi kullanıyoruz? Bu elimde kalsın. Buna daha sonra bakacağım arkadaşlar. Son üç dakika yirmi saniyemiz kaldı. Bu süre içinde bitirmemiz lazım. Şu kızda bir tane oyuncak var. Kanki gelsene. Oyuncak kutusu bu taraftaydı. Ya of ya. Sana diyorum elindeki oyuncak lazım. Ya buralarda dolanırsan olmaz böyle. Vallahi yakalanacağız diyorum sana bak. üç dakikamız falan kaldı. Aha, e, kaçış kapısı açılmış. Allah, bebek de burada. Ne yapacağız? E, şu oyuncağı koy artık yerine. E, bunu koymadan çıkamıyoruz dışarı. Ayağım da zaten boka bulaştı ya. Çıkış kapısı neredeydi? Buradaydı galiba. Anam bebek geliyor. Bir dakika, emzik var. Aha, e, emziği verdim. E, çabuk olun. E, bebek şu anda hareket edemiyor. Çıkış kapısı burada. İşte gördüm dışarıyı. Oh be. İçime bir rahatlama. E, böyle bir huzur geldi. Vallahi da başardık kaçmayı. İşte bu be. Takım oyunu diye ben buna derim. Bir daha da başıboş bebekleri üstümüze salmayın. Yoksa yine mahvederim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun daha sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.